Abi iyi misin?
Abine sokayım. Hep senin yüzünden geldi bunlar başımıza.
Abi ben nereden bileyim heriflerin birbirini vuracağını?
Ulan senin kadar insanı yoran adam görmedim ha. Sırası mıydı lan kumarın? Ne güzel Umre'ye gidecektim. Densiz şerefsiz. Sen soktun bizi bu işlere.
Sabri abi doğru söylüyor Tayfun. Hepsinin başının altından çıktı kardeşim. Ne olacak bu duvarların hali ya? Kapının haline bak birader ya. Ne yapacağız biz bu cesetleri? Sokarım ben böyle işin içine.
Beyler, ben iptal oldum.
Bu nedir ya?
Beyler, Ekrem'in kardeşi geçen ay hapisten çıktı. Bu şu demektir. Odadaki herkes bu saatten sonra ölüdür. Başımıza büyük bir ihale aldık. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.